Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Selma Aydın. Yepyeni bir örgü videosuyla sizlerle birlikteyiz. Örgü modelimiz harika. Hem kolay hem güzel, hem şık sevgili hanımlar. Bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak ister misiniz? Basitin basiti bir modelden basit harika bir örgü modeli sevgili hanımlar. Evet, iki sırada bir model yapacağız sevgili hanımlar. Hemen modelimize geçelim. Şöyle Nako Elite Baby'nin bir bebe yününü kullanacağız. üç buçuk numaralı şişlerimi kullanacağım sevgili arkadaşlar. Hemen gözüküyor mu bilmiyorum. üç buçuk numaralı şişlerimi kullanacağım. Hemen modelimi de size göstereyim. Evet güzel hanımlar. Bakın size ben on numara on yıldız bir modelle geldim. Gerçekten modelim muhteşem güzellikte bir model. Evet, siz de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz hemen iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hanımlar, hep birlikte yapalım. Gerçekten çok güzel bir model. İki sırada harika bir model yapacağız. Arkası da bu şekilde bakın. Harika güzelliğe sahip, berrak bir güzelliği var. Evet, şöyle arkadaşlar, şöyle de göstereyim size modelimi. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister şal. Hanımlar, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, bebek örgülerinde, ben bebek örgülerine çok yakıştırıyorum. Sizlere bebek örgüsü olarak anlatacağım ama sizler istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. İster yelek yapın, ister hırka yapın, ister süveter, ister atkı, ister şal, ister bere, ister patik, ister kaşkol. Ne yapmak isterseniz çok amaçlı bir model. İster kazaklar yapın. Hem çocuğunuza hem kendinize muhteşem olur. Evet hanımlar, bu güzel modelimi beğendiyseniz buyurun hep birlikte yapalım. Evet, iki sırada biten gerçekten hem şık hem güzel harika bir model yapacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bakın, tekrar göstereyim size. Pembe ipimle de çok güzel oldu. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek takımları harika olur hanımlar, bebek takımları bu modelden. Evet, şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi Nako Elite Baby'nin demiştim, güzel bir ipiyle modelimi anlatacağım sizlere. Hemen şöyle orta incelikte bir ip kullanacağız. İncelikte diyorum, orta kalınlıkta bir ip hanımlar. Nako Elite Baby'nin ipi çok ince olmuyor, orta kalınlıkta oluyor. Hemen şişlerimi elime aldım sevgili arkadaşlarım. Şöyle ikisini aldım. Bakın ilmeği şöyle tutuyorum. Bir aşağıdan bir yukarıdan bakın. Şöyle bir çapraz oluşturdum. Sonra bir sağdan bir soldan ilmekler alacağım. Bakın. Şişin arasına girdi. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Evet, bu şekilde iki ve ikinin katları olarak ilmekler atacağız arkadaşlar. Modelimiz iki ve ikinin katları üzerine kurulan bir model. Evet, şöyle biraz ilmeklerimizi atalım, sayalım sonra.
Bu kadar kolay hanımlar, bakın ilmek atması. İlmek atmasını bilmeyen arkadaşlarım için de gösterdim. Önce şöyle yapıyoruz. Bakın bir sağdan bir soldan yaparak modelimizi başlıyoruz. Şöyle ilmeklerimizi bir sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. on sekiz ilmekle biz anlatalım. Bir ilmeği çıkaralım. Şöyle tekrar sayayım yanlış olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Evet, on sekiz tane ilmekle ben şimdi size modelimi anlatacağım arkadaşlar. Evet, ipimizi buradan biraz bağlayalım ki ilmeğimiz gevşeme yapmasın burada. Evet, dediğim gibi iki ve ikinin, ikinin katlarıyla modelimizi uyguluyoruz. Hemen şişimin birini aldım ve modelime geçiyorum. Hanımlar, sizler dilerseniz lastik modelleri yapabilirsiniz. Ee, kenar patlarınızı buralarda ayarlarsınız. Daha sonra modele geçersiniz. Modelim iki, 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 iki olarak devam ediyor. iki ve ikinin katları olarak. Şimdi kenar ilmeğimi Bismillahirrahmanirrahim dedim, ördüm arkadaşlar. Yeni başladığım için kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi ipimi ön tarafa alıyorum. Kendimden tarafa. Şimdi burada ben iki tane ilmekle işlem yapacağım arkadaşlar. Birinci ilmeği örmeden öncelikle bakın bu ikinci ilmeği bir kez ters örüyorum. Şişimin başını doluyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum sonra. Evet, sizler lastik modellerinizi ve kenar patlarınızı ayarladıktan sonra yapacağınız işlem bu arkadaşlar. Bir modelim bu şekilde. Bakın ipi ön kendimden tarafa aldım, ters olarak ters tarafa. Bir kez bir iki birinci değil, bakın birinci değil ikinci ilmeği ters olarak ördüm. Başını doladım ters olarak, hemen sonra baştaki ilmeği ördüm. Bakın oldukça kolay. Birinci değil ikinci ilmeği ters örüyorum. Bakın önce ikinci ilmeği ters örüyorum. Şişin arasına girdi. Başını doluyorum. Bakın ortasında başını doluyorum. Sonra öndeki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Birinci değil ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın başını doluyorum. Sonra öndeki ikinci ilmeği, ilk ilmeğimi ters örüyorum. Birinci değil ikinci ilmeği ters örüyorum. Bakın şişimin başını doluyorum. Sonra öndeki ilmeği ters olarak örüyorum.
Birinci değil ikinci ilmeği öncelikle ters örüyorum. Şişimin başını doluyorum. E, ters ördükten sonra hemen dolama yapıp sonra ikinci ilmeğimi örüyorum bakın. Hemen bakın iki ilmeğimi, birincisini değil ikincisini örüyorum. Şişimin başını dolayıp sonra ikinci ilmeği, ilk ilmeğimi örüyorum. Bırakıyorum. Şimdi üç ilmeğim kaldı bakın. Birinci değil ikinci ilmeği öreceğiz. Şişimin başını doluyorum. Sonra ilk ilmeğimi örüyorum. Evet. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, bakın modelimin birinci sırası bu şekilde. Şimdi modelimizin ikinci ve son sırasındayız. Model iki sırada bir model ama hanımlar inanın çok güzel bir model. Hepinizin de beğeneceğinizi düşündüğüm gerçekten şık gösterişli bir model. Şimdi bizim ilmeklerimiz bakın üç üç kümeli haldeler. Tüm ilmeklerimiz üçlü gruplar halinde. Şimdi şu ilk ilmeğim düz görünüyor bakın. İpi kendimden tarafa, şişi kendimden tarafa ip alıyorum, ipi pardon. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Bakın burada iki ilmeğim daha var. Bu iki ilmeği de düz örüyorum. Bakın bir modelim bu şekilde. Baştaki düz ilmeği ters örüyorum bakın. İlk ilmeği ters örüyorum. Sonra burada bir uzatmalı bir de normal ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği de düz örüyorum. Tekrar yine bu düz ilmeği, ilk ilmeği, üç ilmeğin ilk ilmeğini ters örüyoruz. Sonra buradaki iki ilmeği de düz örüyoruz. Bakın hanımlar bu şekilde. İlk ilmeği ters örüyoruz. İki ilmeği düz örüyoruz. İlk ilmeği ters, iki ilmeği düz örüyoruz. Evet, bu modelden kendinize yelekler yapın, hırkalar yapın, süveterler yapın sevgili hanımlar. Hem güzel hem şık bir model. Bebek yeleklerinde, bebek takımlarında on numara on yıldız bir model. Evet, ilk ilmeğimi bakın düz örüyorum. İki ilmeğimin de ikisini birlikte örüyorum. İlk ilmeğimi düz, bu iki ilmeğimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet hanımlar bakın sizlere ben şöyle bir model anlattım ama modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. İlerledikçe çok şık ve güzel oluyor. Modeli gösterdim size. Şimdi bir model yaptık. Modelimiz örgümüzün tersinden başlanıyor. İlk başta söylemiş miydim? İnşallah söylemişimdir. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi ikinci bir model daha kuruyoruz. Yani bir modelimiz bu şekilde, ikinci bir model daha kuruyoruz. İp kendimden tarafa aldım. Bakın birinci değil ikinci ilmeği önce örüyorum. Bir doluyorum. Şimdi ilk sırayı çıktık ki artık ikinci modeli daha rahat öreceğiz. Sonra ikinci ilk ilmeğimi örüyorum bakın. Bir modelimiz bu şekilde. İpi kendimden tarafa alıyorum. Birinci değil ikinci ilmeği örüyorum bakın. Sonra şişimin başını dolayıp ilk baştaki ilk ilmeğimi örüyorum.
İlk sırada yeni ilmekler taktığımız için biraz daha sıkıntılıydı. Bakın bu sırada daha rahat, rahat örüyoruz. Bundan sonraki sıra, sıralar o şekilde. İkinci ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Şimdi birinci ilmeğimi örüyorum. Şimdi ipim benden tarafta. Bakın ilk ikinci ilmeğimi ters ördüm. Şişimin başını doladım. Birinci ilmeğimi de ters ördüm hanımlar. Bakın. İpim benden tarafta, ikinci ilmeğimi ördüm. Başını doladım. İkin, birinci ilmeğimi ördüm. İpim benden tarafta, ikinci ilmeğimi ördüm. Şişimin başını doladım. İlk ilmeğimi ördüm. İpim benden tarafta, ikinci ilmeğimi ördüm. Şişin başını doladım. Birinci ilmeğimi örüyorum. Şimdi son üç ilmeğimiz yine bakın. Birinci değil ikinci ilmeği örüyoruz öncelikle bakın. Sonra ne yapacağız? Şişimizin başını dolayıp iki ilk ilmeğimizi öreceğiz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci modelimin birinci sırası da bu şekilde sevgili hanımlar bakın. Şimdi yine örgünün ön yüzündeyiz. Ve ikinci sırasında son sırasındayız hanımlar. Evet, şimdi bakın kenar ilmeğinden sonra burada bizim artık üç üç ilmeklerimiz, yani her modelimiz üç üç gruplar halinde. İlk ilmeğin bakın düz olarak görünüyor. Ama biz onu ters yapacağız. İpi kendimizden taraf alıp düz ilmeği ters yapacağız. Sonra buradaki iki tane ilmeğimi de düz olarak öreceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde ikinci modelimin birinci modelini tamamladık. Yine ilk ilmeği bakın üç tane ilmeğimiz var. Birinci ilmeğini ters, iki ilmeğini düz örüyoruz. Birinci ilmeğini ters, iki ilmeği düz örüyoruz. Birinci ilmeği ters, iki ilmeği düz örüyoruz. Birinci ilmeği ters, iki ilmeği düz örüyoruz. Birinci ilmeği ters, bakın iki ilmeği de düz örüyoruz. Birinci ilmeği ters, iki ilmeği düz. Birinci ilmeği ters, iki ilmeği düz ve kenar ilmeğimizi de ördük. Evet güzel hanımlar, ben size şöyle iki tane model anlattım. Modelimizin yapımı oldukça kolay ve çok güzel hanımlar. Bakın şöyle çok tatlı oluyor. İlerledikçe model kendini gösteriyor. Bu model hanımlar inanın sizlerin çok beğeneceğinizi düşündüğüm harika güzel modellerden biri. Gerçekten çok sevilen bir model. Çok e, hani e, istenilen bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, şimdi modelimi şöyle ilerlemiş halini bir kez de size göstereyim. Gerçekten modeliniz ilerledikçe bu şekilde olacak sevgili hanımlar. Modelimizi şöyle ekranımızı düzeltelim. Evet bakın gerçekten hem güzel hem şık gördüğünüz üzere. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız sevgili hanımlar. Evet, ekranı biraz büyüttüm yakından görün diye. Bakın Çok farklı bir tarz, farklı bir model. Bu modeli hanımlar mont yapabilirsiniz. Bebeklerinize, kendinize montlar da bu modelden yapabilirsiniz. Hem yapımı çok kolay, hem hızlı ilerleyen bir model, hem de görüntü olarak süper bir model sevgili hanımlar. Evet, bu güzel modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek vererek destek verebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.